Merhaba arkadaşlar. Bugün Ereğli'ye bakalım. Şurada dikkat edelim. Önce bir destek direnç noktalarını çevirdikten sonra kağıttaki bazı noktaları size göstereceğim. Arkadaşlar şurası bizim için güzel bir destek olarak çalışmış. Hatta desteğin biraz daha altına vermiş. Yani şu noktaları aslında destek kabul edebilirim. Şu noktalardan yukarı yönlü hareket yapmış. Şurası kesinlikle stop noktamızdır. Buna dikkat edelim. Burası bizim için önemli bir eşik. 19'un altı bu kağıt yaklaşık 14'lere kadar görebilir. Yani şu alan içinde kesinlikle stop olabiliriz. Hatta stop noktasını şurada kabul edebiliriz. 20.54 altı kağıtta daha düşük noktalar görünüyor. Arkadaşlar direnç noktalarımızdan biri özellikle şurası güzel bir dirençmiş. Direnç üstü kapatmaya çalışmış. Direnç üstünde biraz daha tutunabilirse şu nokta ayrı bir direncim ve şu noktada yüksek dirençlerden bir tanesi. Yani kağıt 26.80'lere kadar gidebilir. Dönüş noktası çok önemli bir nokta olarak görüyorum. Yani neredeyse ana kanal desteğine, yani trend desteğine kadar ne yapmış? Kağıt düşmüş. Yani bu noktadan kağıt ne yapmış? Dönüş yapmış. Şuraya egal edebiliriz. Yani biraz daha yukarı kaldırabiliriz. O günlük atılan iğneler yükselen trendde çok önemli almıyoruz ama 3 nokta değmesine dikkat ediyoruz. Bu noktalardan sürekli yukarı yönlü hareket etmiş. Şurada dikkat edin. Bir tane daha kanal direnci oluşturacağım ve bu noktadan kağıt ne yapmış arkadaşlar? Artık bu noktanın üstünde. Bakın şuralara dikkat edin. Buralardan da dönüş yapmış ve burayı kırdıktan sonra artık kağıt için yukarı yönlü hareket gelmiş. Peki şuraya bir bakın. Şurada da önemli bir şey var. 4 saatlik bir grafiği alayım sizin için. 4 saatlikte de arkadaşlar ne yapmış? Kağıt düşeni kırmış. Yani piyasa bozmadığı sürece artık bura için nedir arkadaşlar? Genel kağıt dönüşünü vermiş diyebiliriz. Hatta şu noktadan bile alabilirim. Yani burası onaya iner mi? Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Desteğin direncin üstüne çıkmış. İkinci kanal direncini kırmaya çalışmış. Hatta kırmış, yukarı yönlü hareket etmiş. Burada düşen Trendi kırmış, yukarı yönlü hareket etmiş. Yani güzel noktalara artık kağıt gelmiş. 4 saatlikte de bunu görebiliriz. Şurası güzel direnç olarak da çalışabilir 4 saatte. Ama günlük için 26.80'ler buralarda kırıldığı zaman kağıdın göreceği yüksekliklerden bir tanesi de 30'lara kadar görebilir. Hatta şurada bir kanalımız var. Bu boy kadar da yukarı yönlü hareket edecektir. Zaten burada dayanamamış kağıt, geri aşağı düşmüş. Yani şurası da artık bir toplama alanı olarak çalışmış. Piyasa burada bozunca aşağı vermiş. Piyasanın yukarı yönlü hareketinde de üste doğru hareket etmiş. Arkadaşlar bir de kendi bizim için bir otomatik fib uzatsın. Ve bunu da kaç günlükte uzatsın arkadaşlar? 100 günlükte uzatsın. Bir bulsun bizim için. Şurayı bulacaktır. Evet, güzel bir noktada. Yani burada da aslında ikili dibin altına düşmüş. Geri yukarı atmaya çalışmış kağıt. Burada da direnç noktaları kademe kademe bizim önümüze gelmiş. Hemen bir de arkadaşlar hacim ortalamasına bakalım 4 saatlik için. 4 saatlikte de hacim ortalaması da güzel, artık dönüşü vermiş, yukarı yönlü hareket görünüyor. Yine diyorum arkadaşlar, stop noktalarına dikkat edin. Yani bu kağıtta çok büyük bir eksi beklemiyorum ama yine de stop noktasının altı piyasanın kötülüğü yani kağıtları çok bozuyor. Şu an kağıt için görünen artık destek noktalarından yukarı yönlü hareketlerini görüyoruz. Hatta şu kanalı bir boy daha uzatacağım sizin için. O da şu noktadır arkadaşlar. Şurası değmiş, buradan yukarı yönlü, buradan kıramadığı noktalardan hep aşağı yönlü ya da yukarı yönlü hareket etmiş. Kağıt için artık 26.32'ler, 26.80'ler görünüyor. Buranın kırılma noktalarında da 30.12'leri görebiliriz. Altta arkadaşlar stop noktamız 20.54, 20.54'ün 18.6 kapanışlar 18.93'e kadar kağıdı taşıyabilir. Yukarıda da 26.80 kırılımı 30.12. Arkadaşlar burada bahsi geçen hisse bir eğitim çalışmasıdır. Kesinlikle alsat tavsiyesi içermez.